Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tekrardan ev turu çekiyorum. Arkadaşlar bu kaçıncı ev turu olduğunu bilmiyorum ama yaklaşık 30'a yakın ev turum olacak herhalde. Çünkü Toca Boca o kadar güzel evler getiriyor ki.
Çekmek zorunda bırakıyor yani insanı.
Neyse şaka maka gerçekten bugün çok güzel bir ev turu çekiyorum arkadaşlar. Ve bu gelmiş geçmiş en iyi evlerden bir tanesi arkadaşlar. Ben daha da sevdim bu evi. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar kapıdan böyle giriyoruz. Buradan evimiz açılıyor zaten. Yani orada oraya hiçbir şey koymadım. Ama bu arada şunu söylemek istiyorum. Site devam ediyor oradan. Orası bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Biz eve bakmaya devam edelim. Biliyorsunuz ki ben bitki falan çok seviyorum arkadaşlar. Ve buraya da iki tane bitki koydum. Baya güzel oldular. Yani ben bu kadar güzel duracaklarını düşünmüyordum. Özellikle şu palmiyeye benzeyen ağaç mıdır, çiçek midir? O aşırı güzel. Aşırı seviyorum. Yani aşırı tatlı gözüküyor ve aşırı da böyle aşırı işte. <laughs> Buraya geçelim ve burada arkadaşlar iki tane koltuk koymayı tercih ettim. Daha doğrusu bu şezlonga da benziyor. Yani ben bunu şezlong demeyi tercih ederim. Çünkü aşırı benziyor. Neyse. Aslında teras var arkadaşlar bizde ama bahçede olduğu için hani bahçeye de koyayım dedim.
Hem güzel ve şık durur diye düşündüm.
Bir de ateş çukuru koydum. Arkadaşlarımla sohbet ederken böyle keyifli ateş sesi vesaire bence çok güzel oluyor.
Daha doğrusu odun sesi miydi ya?
Öyle bir sesti işte. <laughs> Bahçemizin bu duvarlarında da arkadaşlar şöyle ışıklar koydum. Çünkü bazen çok karanlık oluyor ve Raki ile Çiçi korkabiliyor. Korkmasınlar diye de buraya lambaları koymayı tercih ettim. Burada arkadaşlar <laughs> burada fışkiye var arkadaşlar. Bu tamamen dekorasyon amaçlı. Çünkü ben buraya ne koysam ne koysam diye düşündüm. Yani bahçeyi kullanmayı, ben bütün gün bahçedeyim neredeyse veya terastayım. Evin içerisinde doluyorum ama çoğunlukla ya bunu dekorasyon amaçlı koydum arkadaşlar. Yani bunun bir ayrıcalığı yok. Bence güzel ve şık duruyor. İlk başta gösterdiğim gibi aynı bitkileri buraya da koydum. Çünkü bütünlük sağlamayı ben çok severim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz temiz, ferah ve bütünlük eşittir ben. <laughs> Evet, biraz daha ilerleyelim. Burada çok tanıtılacak bir şey yok ama gene de göstermek istiyorum. Burada Raki ile Çiçi'nin tuvaletleri var. Burası fayans oldukları için buraya yapmasınlar dedim. Ve buraya koymayı tercih ettim ama isterseniz siz tabii ki de burayı çimenle yapabilirsiniz. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Evimin aynısını isterseniz direkt kopyala yapıştır yapın ama gene de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun olmaz. Yeter ki hani izin alabilir miyim deyin. Eğer ben yanınıza kalp koyduysam tabii ki de yapabilirsiniz anlamına geliyor. Haberiniz olsun. Sonra burada bir tane posta kutusu var ve bir tane bitki. Bu bitkiyi aşırı sevdim arkadaşlar. Çok güzel duruyor ve çok şık. Ama bu yapay bu arada. Hani gerçek değil. Ben buraya neden gerçek almadım da yapay aldığımı sorarsanız Bilmiyorum. Sırada mutfağımıza geldik. Mutfağım arkadaşlar biliyorsunuz ki sizlerle birlikte yaptık. Yani bu tezgah kısmını sizlerle birlikte seçtik. İyi ki sizlerle seçmişim. Eğer yani evimde bir fikir de sizlerden olması çok güzel bir hissiyat. Yani sizlere buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Bu bitki arkadaşlar evimin her köşesinde göreceksiniz. Onun için neden aynı bitki kullan falan demeyin. Bence çok güzel ve çok şık duruyor. Bu lambayı aşırı sevdim. Ama bunun fiyatı biraz uçuktu yani. Bir lambanın fiyatı da bu kadar pahalı olamaz arkadaşlar ya. Bir tane mavili yeşilli bir tablo koydum. Yani mutfağıma da uyduğunu düşünüyorum. Sonra burada tuzluk ve karabiber. Gene aynı bitkiden var. Ve kahve makinesi. Buralara bir şey koymadım ama mutfak alışverişi isterseniz birlikte yapabiliriz yani. Bir de ada var arkadaşlar. Bu adada gerçek. Ben bu adayı gördüm ve şoke oldum. Çünkü ışıklı. Ben ışıkları çok severim ve bir adada da ışık olması çok güzel bir ayrıcalık. Yani çok güzel işte. Bu arada mutfağımı elimden geldiği kadarıyla boş tutmaya özen gösterdim arkadaşlar. Kalabalığı sevmiyorum. Burada soğuk su şeyi var. Neydi ya bunun adı? Adını unuttum. Siz yazarsınız yorumlara. Buzdolabımızı açalım. Yani burası arkadaşlar beklediğiniz gibi böyle daha çok kızartma ürünleri falan benim buzdolabımda bulamazsınız. Çünkü ben vücuduma çok önem gösteriyorum ve bence herkesin göstermesi gerekiyor. Sonuçta ne kadar abur cuburdur, kızartma ürünlerini sevsek de sağlıklı yemekleri de sevmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü asıl besin kaynaklarımız sebzeler veya meyvelerdir. Yani sizler de sebze ve meyve ve protein yemeyi unutmayın. Evet. <laughs> Kamu spotumuzu okuduğumuza göre devam edebiliriz. Sıra geldik arkadaşlar benim en sevdiğim kısma. Ben buraya bayılıyorum ya. Salonum yani. Salonum da salonum. Çok seviyorum. Burada bir tane aynı bitkimizden var. Sonra televizyonumuz var. Televizyon tamamıyla dekorasyon amaçlı arkadaşlar. Ben biliyorsunuz ki televizyon sevmiyorum. Ama burası çok boş kaldığı için aslında buradan önceden bitkiler vardı. Ben dedim ki hani ne alaka, orada çok fazla boşluk kaldı. Onun için bir tane bitkiyi bıraktım ve yerine de televizyon koydum. Bence çok daha iyi oldu. Burada arkadaşlar balkon var bayağı.
Büyük ama bayağı büyük.
Ben buraya hiçbir şey koymadım arkadaşlar. Böyle boydan boya perde koymayı tercih ettim. Daha çok hoşuma gitti. Sonra burası oturma yerimiz. Bir tane burada pufumuz var. Bir de aynı pufun... Bu armut koltuktu ya. Puf değildi. Bu puftu. Evet. Orkide var. Bu arada bu eve gerçekten orkide aşırı yakışıyor. Sonra gri bir tane sehpa koydum. Aslında buraya gold sehpa koymayı tercih edecektim. Ama dedim ki ne alaka, evim daha çok beyazlı grili falan gereksiz durur diye düşündüm. Onun için ben de grimsi böyle bir sehpa koymayı tercih ettim. Aa, burada Çiçi var bu arada. Raki nerede Çiçi?
Doğru, sen konuşamıyordun.
Çok seviyorum. Merhaba Luna. Merhaba Luna Hanım. Nasılsınız? İyiyim hayatım. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ben gideyim istersen siz çekiminizi rahat rahat yapın. Ay teşekkürler bir tanem. Arkadaşlar o da Luna Hanım'dı. Benim genel olarak temizliklerimi, bazen yemeklerimi yapan bir kadın. Yani benim neredeyse butler'ım gibi bir şeyim ama butler'ım ayrı zaten biliyorsunuz. Burada bir tane abajur var. Abajur da herhalde ya. Lamba değil bu, abajur. Evet evet. Bu bitkiyi çok seviyorum. Çünkü evime çok uyum sağlıyor. Çok zarif duruyor. Sonra burada teknolojik rafım var. Kitap rafım var. Ve tekrardan teknolojik rafım var. <laughs> Şaka şaka. Bilgisayarım ve tabletim ve bir tane de bitki koydum. Bu arada bu bilgisayarımı aşırı seviyorum. Çok tatlı. Ay. Burada kitaplarım var arkadaşlar. En sevdiğim kitapları tercih ettim. Sonra bir tane zarf var. O zarfın içinde hiçbir şey. Aa, o zarf arka. Bu zarf ne biliyor musunuz? 10.000 abonedeyken VIP'lere gönderdiğim zarf arkadaşlar. Anı olarak kalsın dedim. Bu kumanda klimanın kumandası arkadaşlar. Bir de kollar var ve kamera. Salonumuz da bu şekildeydi. Sıra bodrum kata inelim arkadaşlar. Ben geldim. Arkadaşlar şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir tuş var. Bu tuş yüz tanımasıyla açılan bir kapı. Tuş dedim ben az önce de bu kapı daha doğrusu. Burada benim yüzüm dışında başka kimse giremiyor. Bu oda benim en özel odalarımdan biri. Tabii sizler görebilirsiniz. Şimdi ben yüzümü <laughs> okutayım. Neden burası özel? Çünkü burada bütün editlerimi yaptığım, işte oyunlarımın oynadığı kameralarım, işte şifreler falan, bütün her şeyimi bu odada hallediyorum. Ve hani burası zaten ben temizliyorum. Başka kimse giremiyor bu odaya. Yani burayı gerçekten çok seviyorum. Özellikle bilgisayarımı aşırı seviyorum. Çok tatlı. Bir tane lambamız var, hoparlör, sonra kameralar, tekrardan tablet ve bitkiler. Gerçekten burayı aşırı seviyorum. Çok güzel oldu. Burada kollar var. Bayağı büyük bir hoparlör. Çünkü hani bazen müzik açma. Bu arada burası ses yalıtım sistemi var arkadaşlar. Onun için istersem sonuna kadar açabilirim sesi ama dışarıya sesi vurmuyor. Onun için daha da seviyorum. Hem de insanları da rahatsız etmemiş oluyorum. Sonra burada bir tane koltuğumuz var. Aşırı rahat ve aşırı büyük bir koltuk arkadaşlar. Hani böyle peluştan falan yapıldı sanırım. Çünkü çok güzel. Ha bu arada hani gold sehpa koyacağım demiştim ya yukarıdayken. Bundan kastetmiştim. Sonra bunu buraya koyayım dedim. Hani burada daha güzel durur dedim. Bence daha güzel oldu. Bu arada burada önceden siyah perdeler vardı. Onları da attım. Beyaz koymayı tercih ettim. Daha güzel oldu. Ve tekrardan aynı bitkimiz de burada var. Sıra ikinci katımıza çıkıyoruz.
Merhaba. Burada arkadaşlar boy aynamız bizi karşılıyor. Çünkü ben aynaları çok seviyorum. Yani böyle yoldan geçerken ayna gördüm direkt dururum. Çünkü yani ayna neden sevilmesin ki? Bence ayna çok güzel bir şey. Ve buraya da ayna koymayı tercih ettim. Ve bizim bir tane komşumuz vardı. Onlar da merdiven çıkışından sonra ayna ve böyle bir tane bitki koymuşlardı. Çok güzel duruyordu. Ben de oradan esinlendim ve koydum. İyi ki de öyle bir şey yapmışım. Evet, sıra benim odama geldik arkadaşlar. Odamı çok seviyorum çünkü çok güzel bir odam var. Şimdi ilk olarak burada yine tabletim ve telefonum var. Bu benim genel olarak kullandığım bir telefon değil. Bu benim iş telefonum. Odamda durması çok iyi çünkü genel ofisten arayabiliyorlar. Sonra YouTube'dan vesaire işlerim oluyor veya işbirlikleri. Genel olarak bu telefonu kullanıyorum iş olarak. Uzun lafın kısası ayrı olarak kullandığım bir telefonum daha var. Sonra burada bir tane boy aynamız var ve bir tane bitki. Termosum var arkadaşlar. Ben tamamıyla termos hastasıyım. Bu tarz termoslardan su içmeyi aşırı seviyorum. Çünkü renkli olunca, böyle benim sevdiğim renkler olunca su içme isteğim daha da artıyor. Bu fikir belki sizin de işinize yarayabilir arkadaşlar. Onun için aklınıza bulunsun. Burada da benim kendime yaptığım vitaminler var. Bu limonlu, böyle daha çok asitli bir içecek. Ama asit derken hani zararlı <laughs> değil, merak etmeyin. Sonra yatağım var ve Raki ile Çiçi bazen benim odamda yatabiliyor. Ama onların ayrı bir odası da var tabii ki. Ve bitkim var. Yani odam sade, temiz ve ferah bir odayı tercih ettim. Aslında daha büyük bir oda da vardı ama hani o kadar büyük odayı ne yapacaktım? Oraya onun için giyinme odası yaptım. Birazdan göreceksiniz zaten. Ve ben denize bakmayı çok seviyorum. Çünkü deniz beni sakinleştiriyor arkadaşlar. Daha doğrusu su beni sakinleştiriyor. Yani oraya bakmak, işte onun kokusudur, sesidir, çok güzel. Ve bu yanımdaki site kimin arkadaşlar? Şu yan site Gina'nın mıydı, Macy'nin miydi ya? Kafam karıştı, hangisininkiydi? Biz orada arkadaşlar aynı sitede oturuyoruz. Gina, Macy, ben aynı sitedeyiz arkadaşlar. Baya güzel oldu. Artık yani ben çok iyi oldu çünkü haberi böyle arabayla 1 saat 35 dakika falan yollarda geçiyordu. Artık 5 dakika. 5 dakika bile değil, 2 dakika yani. Sıra geldik benim en sevdiğim ikinci oda. Burası giyinme odam arkadaşlar. Dolaplarımı maalesef gösteremem arkadaşlar. Çünkü neredeyse hiçbir şey yok zaten. Hiçbir şey yok derken gerçekten hiçbir şey yok. Yani bu iki dolapta sadece bir şey yok. Diğerlerinde çantalarım ve bir iki tane kıyafetim var. Burayı çok seviyorum çünkü çok tatlı oldu arkadaşlar. Özellikle şu lamba, bitkiler çok uyum sağladı. Bu çantam arkadaşlar
Çanta aşırı tatlı değil mi?
çok seviyorum. Özellikle bakın böyle parfümümü koyuyorum, telefonumu koyuyorum. Bazen kameramı bile koyduğum oluyor böyle. Ay kapanmış. <laughs> Yani güzel bir çanta, her şeyimi alıyor zaten. Bu arada ben neden gözlükle gezdiğimi sorarsanız keyfim ve kahyası gözlükle gezmemi söyledi. <laughs> Burada parfümlerim falan var. Bu arada ben bir vanilya kadınıyım arkadaşlar. Kesinlikle vanilya ve kokonat kadınıyım. Çok seviyorum yani, çok güzel kokuyorlar. Burada da dolaplar devam ediyor zaten. Yani dediğim gibi hani o evimi ne kadar az eşyalı tutarsam o kadar iyi arkadaşlar. Çünkü yani neden kalabalık yapayım ki? O kalabalık görüntü bence kötü ya. Yani tabii ki de kötü demek yani yanlış anlamayın. İsteyen istediği gibi yapabilir. Ama ben sevmiyorum. Yani ben tarzıma uygun bulmuyorum. Devam edelim. Burası güvenlik odamız arkadaşlar. Bu arada evin en küçük odalarına geldik şu an. Bu arada bazı tokatuberlar hani ev çok küçük nasıl sığacağım, ya çok büyük oluyor ya çok küçük oluyor nasıl sığacağım. Aksine ben çok, çok rahat bir şekilde sığdım. Bunu nasıl becerdim bilmiyorum. Bazıları aile olarak yaşadığı için arkadaşlar sığmaları veya eşyaları nereye koyacakları zor olabiliyor. Burada ya ben olurum ya da başka çalışanlarım olur. Burada mum, bir tane koku var. Çok güzel böyle. Ne denir? Bu deniz kokuyordu. Aynen aynen. Bildiğiniz deniz kokan bir kokumuz var. Ve aynı bitkiden. Bu arada bu bitkiyle bu bitki çok uyumlu. İşte halı, bilgisayar ve koltuk var. Yani burası bu kadarcık bir oda. Sıra buraya geldik. Aa, Rocky burada mıydın? Hav hav. Burası ya misafir odası ya da Butler'ın odası olacaktı. Sonra ben dedim ki çocukların odasını ben nereye yapacağım dedim. Ve hani misafir odasına o kadar da gerek yoktu. Sonuçta zaten kızlarla aynı sitede oturuyorum ve ekstradan bir misafirim gelirse o da ben onları ayarlarım yani. Onun için çok sıkıntı yapmadım. Ve buraya bir tane mavi tablo tarzında bir şey koydum. Çok güzel. Yani tam beni yansıtıyor. O çiçek olsun, o renkler falan. Burada mama kapları ve su kabı var. Yani burası tatlı. Ya yatak koymadım çünkü bazen burada uyuyabiliyorlar ya da benim yatağımda uyuyorlar. Tatlı şirin bir oda. Sıra banyoma geldim. Banyomu aşırı seviyorum çünkü çok güzel oldu arkadaşlar. Yani şuranın tatlışlığına, güzelliğine bakar mısınız? Ben çok sevdim gerçekten. Öncelikle Toca Boca iyi ki böyle bir şey getirmişsin, lavabo getirmişsin. Çünkü artık eşyalarımızı çekmecelere koymaktan ben zaten sıkılmıştım. Artık direkt buraya koyabiliyoruz. Çok güzel bir detay olmuş. İşte burada aynam, çiçeğim ve parfüm var. Bu parfümü aşırı seviyorum arkadaşlar. Hem vanilya var hem de kokonat var. Aşırı güzel bir koku veriyor. Sonra burada bir mini buzdolabım var. Zaten benim her evimde bulursunuz arkadaşlar. Bunlar bu arada PR hediyeleri arkadaşlar. Zaten diğer videoda söylemiştim herhalde. Ha bu arada diğer videomuzu söyleyeyim. Yani ne zaman yüklerim bilmiyorum ama Yurt dışı alışverişi diye bir video çektim. Yükler miyim bilmiyorum ama eğer isterseniz yükleyebilirim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bu maske aşırı güzel arkadaşlar. Böyle ay çiçekli falan aşırı güzel. Ve gerçekten cilde de çok iyi geldiğini fark ettim. Bunu bu arada Cina'dan getirttirdim. Cina'dan getirttirdim diyorum çünkü bu bir Kore ürünü. Arkadaşlar ben Kore'ye gitmedim. Yani Cina beni çağırmadı Kore'ye. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar tabii ki de. Ama bunu Cina'dan getirttirdim çünkü bu zaten çok güzel bir ürün. Her neyse çok uzattık arkadaşlar konuyu. Böyle işte vücut kremlerim, şampuanlarım falan var. Diş plağım. Plağım mı? Plak. Diş plağı. Diş plak işte. Sonra maske, bir tane sabun var ve pamuklar. Burada da <laughs> tuvalet var ve küvet. Küveti ben daha çok seviyorum duşakabine nazaran. Daha güzel bence. Ve gene arkasında bitkiler var. Ben bu arkaya bitki koyma olayını çok sevdim. Sıra 3. ve son katımıza çıkalım arkadaşlar. Geldik. Şimdi sağ mı sol mu sağ mı sol mu sağ mı sol mu? Kafam karıştı ya. Sağ işte. Evet, podyumumuza geldik. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Arkadaşlar biz Cina'yla, hatta Macy de sanırım var. Biz bir markanın yüzüyüz arkadaşlar. Aynı zamanda bazen de modellik yapıyorum. İşte provalarım için ayrı bir yere gitmektense buraya podyum alayım dedim ve bence çok güzel bir fikir oldu. Hani hem provalarımı rahat bir şekilde evde yapabiliyorum hem de güzel. Yani güzel bir şey. Size yapayım mı?
Na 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 diva is a female version of a hustler.
<laughs> Bu şekilde. Sonra aynı bahçedeki gibi arkadaşlar aynı koltukları buraya da koydum. Çünkü bunlar çok rahat ve çok güzeller. Buraya da bir tane içecekleri soğuk tutsun diye şey koydum. Ne denir buna? Buz makinesi. Soğutucu makinesi mi yoksa? İkisinden birisiydi veya hiçbiriydi. Burada da bitkiler var. Burada da bir buzdolabı var. İşte limonlu dondurmalarım, normal dondurmalar, tatlılar ve enerji içecekleri. Burası biraz daha sağlıklı olmayan bir dolap. Evet, sıradaki odamıza geçtik. Daha doğrusu terasa. Şimdi arkadaşlar burası bir depo gibi düşünebilirsiniz. Neden depo diyorum? Çünkü burası temizlik dolabı da olabilir. Ama depo da diyorum ben aynı zamanda. Villadadır, süpürgedir, toz alma şeyidir, deterjanlar, tuvalet kağıtları, normal kağıtlar, daha açılmamış deterjanlar falan. Burası biraz daha karışık bir dolap. Biliyorsunuz ki benim için düzen, tertip ve temizlik çok önemlidir. Yani her insan gibi. Çünkü bir ev ne kadar temiz olursa o kadar güzel gösterir evi.
Sonra burada bitkiler var arkadaşlar. Kaktüs bitkiyi ben bu arada çok seviyorum. Neden evde kaktüs bitki var dersiniz? Çok fazla teknolojik ürün var ve onların radyasyonunu alsınlar diye koyuyorum. Ve sırada asıl terasımıza geldik <laughs> arkadaşlar. Aynı koltuklar ama ben buraya şimdilik şezlong diyeceğim. Aşırı güzel, aşırı seviyorum. Burada da zaten şey var. Ateş var işte. Buraya neden ateş koydum? Kızlar buraya oturuyoruz, bir sohbetler ediyoruz, bir sohbetler. Aman Allah'ım, ay çok güzel geçiyor burası. Yani genel olarak biz kızlarla ya bahçedeyiz ya da terastayız. Çok güzel oluyor. Yani bu sohbet etmeler işte kahve eşliğinde veya hem kahve hem çekirdek eşliğinde çok güzel oluyor ve tam bir kız aktivitesi yani. Burada da sonsuzluk havuzumuz var arkadaşlar. Bu sonsuzluk havuzu çünkü bu su devir daim ediyor ve aşağı su akıyor ve devir daim de etmiş oluyor aynı zamanda. İşte su oyuncakları falan var. Yani evim genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Evimi gerçekten çok seviyorum. Çok sevdiğim bir ev. Ben umarım sizler de evimi beğenmişsinizdir. Ev, tekrardan söylüyorum, evimin aynısını yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.